Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun prologuna, yani demosuna bakacağız. Acts of Blood adında Endonezyalı abilerimizin yaptığı bir oyun. Gelin beraber deneyimleyelim. Bu oyunumuzda iki bin yirmi beş yılları içerisinde en azından erken erişime çıkması beklenen bir oyun. Biraz aksiyon, biraz macera oyunu. Bakalım bizi neler bekliyor olacak, neler göreceğiz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Hadi bakalım. Bol bol aksiyon olduğu söyleniyor sevgili dostlar. Demosunda olduğu için belki bunlar şey olabilir. Ailesi öldürüldükten sonra Hendra kendini bir göreve atadı diyor.
The thought of revenge is clear in my mind. Jackal is next, and tonight it ends.
Bu gece zihnimi boşaltmalıyım.
Better put my clothes on before I head out.
W A S D F ile aktivasyon. Oha, güzel yapmışlar lan Endonezyalılar. Şununla bir dövüşme modunu öğrenebilirsek kanka. Abim kendine bir misyon edinmiş. Ailesini kaybettikten sonra dostlar.
No P S B football matches to stream.
Şu an futbol maçı izlemek ve canlı yayınlara katılmak için keyifli bir şeyim de değilim dedi. Bandan olsun. Aa bak. Bu tam şeylik bir şey. Neydi o? Freddy Krueger. Ha. Onun şeyi. Böyle ceketimiz olsun. Çantamız olsun kankam. Eldivenlerimiz olsun tabii. Naked değil. Ha, şöyle biraz daha rahat bir şeyler. Tamam.
All set?
İyi. Kanka on numara beş yıldız oldum bu arada. Buralarda yapılacak bir şeyler var mı? Oğlum bu ne biçim duş lan? Abi şuradan kanka bir şey söyleyeyim mi? Şuradan sıçıyorsun, tamam mı? Kalkıyorsun, buraya geliyorsun, yıkanıyorsun, tertemiz olup çıkıyorsun. <laughs> Pratik. Peki. Dışarı mı çıkalım direkt? Çıkalım anasını satayım. Ee, depo bölgesi. Abimiz kendine bazı misyonlar edinmiş, görevler edinmiş.
Biz şu an hikayeye çok odaklanmıyoruz. Oyunun gidişatını, böyle hareketliliğini, oyunda neler var neler yok bunları görelim istiyoruz sevgili dostlar. Bundan dolayı es geçiyorum bazı şeyleri. Ama bir gün olur da böyle full sürümünü elde edersek o zaman elimizden geldiğince anlatırız. Şimdi müzik çok vuruyor. Müzikten telif yeme durumumuz olabilir. Ki olacak gibi duruyor. Ben şöyle yapayım. Bence buraya geçeyim dostlar. Çünkü bir sıkıntı başlayacak gibi duruyor dostlar. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Oyunun bir aksiyonuna dalalım artık istiyorum. E, depoya geleceğiz. Depo bölgesine.
Ah, here we go again.
Sen de mi lan? Ya bu kadar çakma, çakması olmasaydı bari ya. Ama şeyi
Need to get down there. That red lit door might be the way.
aşağıdaki kapıya doğru gitmeliyim diyor. Tamam. Ee, peki bir şey diyeceğim kardeşciğim. Hmm. Öyle gideyim o zaman. Tıngır tıngır. Oh shit, here we go again dedi ya.
The hell are you doing here? Kill that boy!
Burada ne yapıyorsun? Gel lan buraya diyor. Dur dur or- orayı çok hızlı geçtim. Göremedim ki. Ama dövüş dövüş hissi çok iyi. Çok tatlı lan dövüş hissi. Oha oha dur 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 dur. Helal. Reis azıcık dayak yedin ama yapacak bir şey yok. Ee, skill tree'den puan verebilirmişiz. Skill tree diyelim. Puan puan puan. Direkt verdim mi? Anlamadım. Nasıl veriyorum lan? Ha tamam, okey. Bunlar açık, bunları açıyoruz. Peki. Canımızı arttırsak biraz. Ayak tekme işini biraz geliştik. Tamam. Canım azaldı.
Bu kutulardan bir şeyler çıkıyor mu acaba? Sağlıktı mağlıktı. Bu arada dövüş sahnesi çok zevkliydi. Onu söyle, tekrar hatırlatayım. Kendimi bir an Cüneyt Arkın gibi düşündüm.
Could use this later.
Kanka paraları cukkaladın da ne kadar cukkaladığını bir gösterseydin. Hiç para cukkaladık. Sana. Buralarda var mı bir şey? Aha. Tamam. Konuşma lan. Kanka var mı bir şeyler cukkalayabiliyor muyuz bunlardan? Bu arada şeyi güzel ya. Hoşuma gitti. Oh, what's up man? Abi buralarda gösterilecek şeyler değil ki onlar ya. Aa, bıçak mı aldım ben? Bıçak mı var elimde? Ha pardon, tamam. Diyorum nasıl dövdüm. Tamam, bıçakla saldırayım ya. Ama canım çok gitti ya. <laughs> Aa, şeyim var. Oğlum God of War'a döndü bu iş.
Finally, now to find that bastard.
Bastardlar burada diyor. Piçler. Yoit. Öldüm. Ama bir şey diyeceğim. Hiç can yapma şeyi yok ki ya. Abi çok hızlı geçiyor ya baba. Basamıyoruz ki. Oy. Kanka bıçağı aldım da.
Come over here, you little bastard! Where did this big fool came from?
Come on baby. Bu büyük ayak nereden geldi?
Bir tanesini öldürdüm. Diğerini de öldürdüm. Kanka mecburen bıçaklayacağım seni. Başka hiçbir çaresi yok. Hoca olan. Şimdi gücü kullanmayayım, dur. Birileri vardır burada. Dövüş sahneleri çok iyi ya. Keyif aldım.
Locked. Gotta find another way.
Başka bir yol bulmalıyım diyor. Oy! Gelin lan buraya acı olanlar size. Ha? Evet. Copunu aldım. Şimdi bir dakika. Bu skill tree'ye bir gelelim abi. Yumruğumuzun gücünü arttıralım. Canımızı arttıralım. Bunu arttıramıyor muyum? Bunu arttırabiliyor muyum? Hangisini arttırabiliyorum? Tamam. Can ee, doldurma muhabbetini çözemedik henüz. Depoya geldik bu arada, storage.
Gotta jump those ledges.
Buralardan zıplamam gerekir. E, zıplayabilir misin lan? Bir bakayım. Hmm. Aha can. Can cana değil, can cana. Zor oldu yalnız ha. Kanka.
Ah, that's better.
Güzel, güzelsin kardeş. Güzelsin kardeş. Buradan nasıl zıplayacağım? Heh, tamam.
I can jump down here.
Oba, geç. Harikasın.
Shit! How did they get guns?
Abo. Silahlılar var. Lan silah var. Şerefsiz.
Olaya bak, silahla dövüyor. <laughs> Dur lan dur. Oy, fırlatma vardı, doğru hatırladım şimdi. Neyse. Çok fazla hasar almadık en azından. Diğer e, departmana geçmeyi unutma diyor. Yani binaya. Oyun zevkli ya, güzelmiş. Lay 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 lay. Biraz can işi can sıkıyor bu arada, onu söyleyeyim. Lan! Silah var herifin elinde. Şu E'yi E, E'yi kaçırmasak çok güzel olur. Lan şuna vur şuna. Evet. Can var mı can? Olmaz mı yeğenim diyor.
Nah, that's better.
Bunu da aldım. Nasıl açacağız? Ha?
Bad.
<laughs> Hemen buldum açış. Nasıl açacağımı. Peki buradan bir gidiş var mı? Yok.
Attention! Attention! Return to your post, or we'll shoot you all! What, what the hell? Looks like a workers' protest.
Dikkat dikkat. Sorunlar çıkmış. Lan baltayı al baltayı. Aşkım bitti bundan sonra gitti çektim bunu kabullen. Bah bah bah. Şerefsiz seni it. Helal kardeşime. Helal benim kardeşime. Hadi bakalım.
I can slip through the left gate.
Oha, herkes birbirini öldürmüş.
Neyse sizi çok rahatsız etmeyeyim ben. Burada denyolar var. Baba silahlı abiler var.
All got guns.
Lan oğlum dur dur. Kanka şunu şunu bas Allah aşkına. Öleceğim birazdan, dur. Oğlum. Kanka şunu bir fırlat. Oh. Kalaşnikov alsan kanka. Oy bossmuş bu.
Not if I kill you first.
Eğer ben seni önce, önce öldürmezsem dedi. Kanka bir dakika. Bunu bir kullan.
Nah, that's better.
Ya! İki vuruşta öldürmezsin be. İki vuruş lan. <laughs> Kanka iki vuruşta da öldürmezsin babam ya. O kadar da değil. Ya buraya.
Nah, that's better.
Nasıl bloklayacağım kanka? Tek vuruşta indirdi bu sefer. O zaman şöyle yapacağım. E, bu adam yine güçleniyor. Nasıl olacak bu iş?
Nah, that's better.
Bedir de kankam. Bunu böyle öldürebilme şansım yok. Dur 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 dur. Yapıştır oğlum, yapıştır. Anca böyle olur. Oh çok kötü vurdu şerefsiz.
Kanka şunları kullanabilme şansım var mı? Oğlum hiçbir şey yok. Aç. Kaç. Babam. E'ye bastım kaç defa. Abi görüşürüz, kendine iyi bak. Benim seni öldürebilme imkanım yok abi. Var da yok. Bunu tekmelesem bir şeyler oluyor mu? Ultili desem ne verebilirim? Can vereyim. Ee, can deri, can deri. Kaçmaya çalışıyorum. Yok abi, olmuyor. Yo abi, imkanı yok ya bunu böyle öldürmenin. Seviniyor bir de şerefsiz. Kaçmaya çalışıyorum da. Abi imkanı yok seni öldürmemin. Gram imkanı yok. Aa, İki vuruş indiriyor. Dostlar, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşı öldürmek imkanı yok. Sizler deneyip öldürebilirseniz ne ala mualla diyelim. Kendinize iyi bakın.